Yalı Çapkını yayınlanan son bölümünün ardından reytinglerin biz hala yerinde saydığını gördük. Yani geçen haftaya göre çok da fazla bir değişiklik yoktu. Kimi kategoriler düşmüştü, kimi kategoriler çıkmıştı. Peki neden böyle? Yalı Çapkını'nın reytingleri neden yukarıya doğru çıkmıyor? Şimdi bunu üç farklı maddede size açıklamaya çalışacağım. Bunlardan birincisi, bu hafta yayınlanan bölümün etkisi aslında bir sonraki haftanın reytinglerinde belli olur diye düşünüyorum. Çünkü biz bölümün özellikle de son sahnesini fragmanda vesaire görmedik. Yani bu yayınlanan bölümün o son sahnesi aslında bir sonraki bölümün fragmanı gibiydi. Bir yandan da burada Yalı Çapkını fragman vermiş gibi bir şey oldu. O yüzden biz bu bölümün etkisini, bu bölümün açıkçası reytinglere olan etkisini bir sonraki bölümde göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü insanlar da açıkçası izlediğinde böyle bir şey beklemiyordu. İkincisi, Yalı Çapkını bir geçiş sürecinin içerisinde. Yani aslında bir anlamda Yalı Çapkını biraz da bir seyirci değişikliği yapıyor gibi bir durum var. A B kategorisini Yalı Çapkını kendi gözüne kestirmiş. Burası belli. Bunda da açıkçası biraz yavaş ilerliyor ama yine de başarılı diye düşünüyorum. Yani bir şekilde karakterlerin hepsini işin içerisine katarak daha merak unsuru oluşturacak çeşitli hikayeler koymaya başladılar. Hikayeyi romantik komediden sadece bir çiftin hikayesinin dışında farklı olayların, farklı karakterlerin de işin içine girdiği bir döneme soktular. Bu anlamda da açıkçası bence fena da gitmiyor diye düşünüyorum. Yani A B kategorisi yavaş yavaş çıkıyor. Biraz yavaş çıkıyor ama burada denge önemli diye düşünüyorum. Çünkü haftalardır, hatta geçen seneden beri dizinin totali A B'den çok daha yüksekti. Genelde eğer bir dizinin A B kategorisi totalden daha düşükse o dizinin reytingleri genel anlamda çok daha fazla yukarıya çıkmıyor. Çok da fazla yapımcının işine gelen de bir şey değil bu. Bu anlamda da açıkçası bana göre yapım A B kategorisini gerçekten gözüne kestirmiş. Bunu yukarı doğru çıkartmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Yani ilerleyen süreçlerde diziye yeni bir karakter veya yeni bir olayın da dahil olmasıyla beraber bu istikrarı belli bir süre daha devam ettirirse o zaman bana göre daha net bir reyting durumu görebiliriz Yalı Çapkını ile alakalı diye düşünüyorum. Diğer taraftan bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani burada Yalı Çapkını'nın reytinglerini yükseltebilmesi için bir anlamda atıyorum Kızılcık Şerbeti'nin de reytinglerinin düşmesi gerekiyor. Tamam, hadi Yalı Çapkını geçen bölümde iyiydi ama Kızılcık Şerbeti de iyiydi. Yani Kızılcık Şerbeti'nin izleyici kitlesi de kendi dizisinden şikayetçi değil. Bir şekilde o dizinin kendi izleyici kitlesi de aslında Kızılcık Şerbeti'nden şikayetçi olacak ki onlar da bir dizi arayışına gelecekler ve burada Yalı Çapkını'na gelecekler. Böyle bir şey şu anda yok. Yani bir şekilde Yalı Çapkını'nın bu istikrarı devam ettirmesi gerekiyor. Bir bölümde düşmedi ki bu Yalı Çapkını'nın reytingleri. Yaklaşık yirmi beş otuz bölüm içerisinde adım adım aşağıya doğru inmeye başladı Yalı Çapkını reytingleri. O anlamda da açıkçası Yalı Çapkını'nın reytinglerinin yukarıya doğru çıkması da belli bir süreç alacaktır. Burada sadece Yalı Çapkını'nın yapması gereken bir istikrar. Bu istikrar da giderse her hafta belki çok ufak ufak da olsa, özellikle de bu A B kategorisini yukarıya doğru çıkarmayı başarırsa ben Yalı Çapkını'nın en azından bu sezon içerisinde ya da finale kadar ortalama altı bandına ulaşabileceğini düşünüyorum.